Anne?
Gel şunu bir gör.
Anne niye çağırdın söylesene.
Demin getirdiler. Aç şunu. Oğlum gibi yap. Mert gibi yap. Ne görüyorum söyle.
Gömleği ver anne. Üstü kanlı. Kazağı ver. Kemeri. Pantolonu. Cüzdanı var. İkimizin fotoğrafı var. Bu bahçede çektiğimiz eski fotoğraf. Kimliği var. 50 lirası var. Ayakkabısı var. Bir tane. Eşi yok. Telefonu.
Bu kadar mı?
Bu kadar anne.
O nerede? Doğru söyle. Mert'i ne yaptın? Mert nerede?
Anne.
Doğru söyle dedim. Yoksa odasında mı? Geldi mi? Hadi çık. Çık odasına bak. Çık odasına bak. Çık. Çık bak Ömer. Hadi. Orada mıymış?
Yok anne.
Bak şimdi. Hadi tamam. Ömer uzatma. Üzme anneni. Alemdir benim çocuklarım. Söylemiyor bir de. Söylesene. Söylesene aldım sakladın diye. Ama anneler anlar. Nasıl anladım seni değil mi oğlum?
Evet anne.
Zaten sen kolumu sıktın benim. Ben hatırladım cenazede. Ya önce anlamadım. Sonra anladım. Yine işaret verdi oğlum. Hani o yüzükte nasıl işaret vermişti yine öyle değil mi oğlum?
Öyle anne.
Ya oradan kendini sıcak tutacak bir şey al. Soğuk geliyormuş haftaya.
Tamam anne.
Ama bu sefer öyle çok beklemek yok. Önce bitirin işimizi, sonra getir Mert'imi. Özlerim bak. Özlerim bak. Bak özlerim bak.
Getireceğim anne, tamam. Üzülme sen. Tamam.
Siz iki kardeşsiniz. Hiç ayrılmayın. Bak size vasiyetim bu benim. Biz değil, biz gideceğiz. Siz varsınız. Siz iki kardeş dünyaya bedelsiniz. <laughs> Hadi kalın sağlıcakla. Hadi. Allah'ıma bin şükürler olsun. Hadi.